Neyse. Markete geldim. Kapatalım. İlk önce bir poşet arayacağım abicim. Şunu alacağım. Ha, buradan herhangi bir kutu. Şimdi açmayacağım çünkü gerek yok abicim. Muz almayacağım. <laughs> Oh. Çok eğlenceli. Aa. Potato. Bunu merak etmişim hep. Bundan alacağım. Bir de şun olarak bundan. <gasps> Bu ne? Bu ne? Siz domuz eti mi satıyorsunuz? Buraya şikayet edeceğim kesinlikle. Neyse. Bir tane... Aa, ay. Kuş. Yani kuşçuk sakın söyleme, tamam mı? Evet. Evet. Şimdi bu benim değil. Tamam. Koy şuraya, en son düzeltiriz. Evet evladım, ilk önce seninki. Ay. Bunlar. Bunlar.
Evet, kaç lira tuttu? Burası 259 lira tuttu evladım. Tamam arkadaşlar, ben hemen ödeyip geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünümüz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar, artık ben de 100 abone olmak istiyorum. Ama olmuyor. Siz beni 100 abone yapmıyorsunuz. <laughs> Lütfen 100 abone olalım. Lütfen. Abone olmayı unutma.